Gelecek kaygısı. Siz de param yetmezse, eyvah ne olacak, her şey çok kötü gidiyor, nasıl çıkacağım ben bu işten derken kendinizi buluyor olabilir misiniz? Son zamanlarda danışanlarımda en çok karşılaştığım sorun gelecek kaygısı, geleceğin bilinmezliği. Oysa ki insan beyni bilinmediklerinden, kontrol edemediklerinden değil, başa çıkamadıklarından korkar. Gerçek korkunuz o belirsizlik değil. Böyle bir durumda nasıl başa çıkacağınızı bilememeniz. Bunun için yapabilecekleriniz gerçekçi planlar yapın. Gerçekçi bütçeler hesaplayın. Küçük adımlar atın. Kontrol edebileceklerinize odaklanın. Kontrol edemeyeceklerinizi bir süre erteleyin. Küçük adımlarla başlamak, geçmişte veya gelecekte yaşamak yerine şu an yapabileceklerinize odaklanmak size kendinizi daha güçlü hissettirecektir. Yine zihninizi rahatlatacak küçük aktiviteler ekleyin günlük rutininize. Yürüyüş yapmak olabilir, meditasyon olabilir. Sosyal destek yine oldukça etkilidir. Siz de gelecekle ilgili müthiş bir kaygı yaşıyor, öfke patlamaları veya kaygı sorunları yaşıyorsanız belki bir destek almanın zamanı gelmiştir.